Merhaba arkadaşlar. Bugün Melisa Hanım'ın tragus ve çocukken yapılan yanlış terimlerini düzelteceğiz. Hazır mısın?
Hayır.
<laughs> Hayır. Olur olur. Sizin memleket neresiydi?
Ordu.
Ordu.
Ben Eskişehir.
Ha.
Onlar Ordulu.
Tamam. Melisa, korktuğum bitti.
Acıdı ama.
Acısız güzellik olur mu? Sen de bir hoşsun ha.
Güzellik isteniyor, acısı da oluyor.
Oldu. Başka bir isteğin var mı? Yaş kaç?
Can canım.
19.
19. Bayağı da büyükmüşsün kız. Ben seni daha ufak zannettim.
Üniversiteye gidecek kızım.
Bitti mi şu an?
Evet. Asıl korktuğum bitti.
Aman.
Şimdi varan bir.
Sonradan acıyacak mı?
Yok, olay buydu zaten ya. Varan iki.
Bayağı bir işlem yapıyorsunuz bu.
Evet ya, biz biraz ciddiyete alıyoruz bu işi.
Gerçekten. Oo. Eczanede de delmişlerdi de yanlış deldiler onu küçükken.
Çok geriden delmişler. Ben o yüzden dolayı çocukların kulaklarının delinmesine karşıyım. Hemen büyümeden. Biraz bırakın kendine gelsin.
Ya o zaman babaannemiz çok istedi.
Kendi kulağını deldirseydi. Değil mi?
Anne video çekiliyor. Babaannemin dedikodusunu yapıyorsun.
Bak gördün mü şimdi?
Aa, ben unuttum onu.
Hocam babaanneler hep ister ama ya. O...
Ama ben bir şey söylemedim ki. Babaanne istedi dedim. Bu kadar basit.
Evet, bu da sonuncusu. Şimdi bir saniye daha bekleteceğim seni. Hangi okula gideceksin? Üniversiteye? Melisa.
Eczacılık gideceğim.
Eczacılık. Ben eczacı teknisyenim biliyorsun değil mi?
O nasıl oluyor?
Benim asıl işim sağlık. 20 yıldır kalfa yapıyorum. Sonra bu işe merak saldım. Hobi olarak yapmaya başladım. Şimdi eczacılık hobi oldu. Bu mesleğim oldu. Yani Melisa şöyle söyleyeyim. Kaç doğumlusun sen?
2003.
2003. Ben de 2004'te eczaneye başladım. Ocak ayında.
Evet, bir şey demek istiyor musun?
Aa, ne güzel oldu.
Çak. Bu sondaki tepki çok güzeldi. Çak. Bir resim alacağım.
Teşekkür ederim.
Kalk bekle. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.